Tamamen. Hocam ne var ya? Hocam nasılsınız? İyi misiniz? Oo, hoş geldiniz.
Özellikleri aspirinden daha fazla.
Şimdi dikenli olan da var, dikensiz olan da var diye. Değil mi? Yani bu biraz...
Arkadaşlar Sayın Valim işi götürmüş yani bize. <laughs> Çok yerde değişik isimler var. İşte diken, şu gördüğün dikenlerle akrabadır bu.
<laughs> Evet.
Onun için yağ bitkisidir. İçinde yazlık kışlık.
Kardeşim değil mi? Evet. Şimdi hocam biz de tabii meslek gereği Anadolu. Bugün Kumçatı beldemizde aspir bitkisinin hasadını yapmak üzere bir araya geldik. Tabii aspir bitkisi özel ve önemli bir bitki. Şırnak ilimizde ürün desenini artırma çabası içerisindeyiz. Bu bağlamda aspir bitkisinin de burada deneme üretimi yapıldı. 30 dönüm yaklaşık bir arazi üzerinde deneme üretimi yapıldı ve bugün hasadını gerçekleştireceğiz. İlimizde malumunuz iklim ve coğrafya şartlarına uygun şekilde buğday, arpa gibi ürünler geleneksel olarak yetiştiriliyor. Bugün de aspirle ilgili geçtiğimiz yıl çalışmalarını gene Tarım Orman Müdürlüğümüz bünyesinde başlattığımız ve projeye dönüştürdüğümüz sözleşmeli çiftçilik uygulaması kapsamında Kumçatı'da ekimi güz aylarında yapılan ve şu anda hasat aşamasına gelen bir bitki. Bu bitki de gene kullanım çeşitliliği fazla olan bir bitki. Yemeklik olarak da kullanılabildiği gibi biyodizel özelliği de olan, tıbbi aromatik bitki özelliği de gene yapraklarından özellikle faydalanmak suretiyle kullanılan çiçeklerinden bu nedenle yalancı safran olarak piyasada da ticarete de konu olan satışı yapılabilen bir bitki. Gene küspesi hayvan yemi olarak kullanılabiliyor. Bu ve benzeri birçok fonksiyonu var. Evet, kuş yemi olarak gene kullanılabiliyor. Dolayısıyla böyle çok fonksiyonlu bir bitkinin üretiminin gerçekleştirilmesi ve özellikle de kurak alanda yetişme özelliği nedeniyle biz de Şırnak olarak bu anlamda aspir bitkisini bu başarılı deneme üretimi sonrasında çiftçilerimizin de inşallah ilgi göstermesiyle ve biz de gene projelerle destek vermek suretiyle artırma gayreti içerisinde olacağız.
Allah hayırlı bereketli etsin inşallah. Bakayım çok ziyan etmedik inşallah. <laughs>